İçinizdeki yüceliği selamlıyorum. Bugün kararsızlıklar hakkında konuşmak niyetim. Ve bu videonun çağrısı da hayatın içine daha cesurca dalmak ve zihnin kararsızlıklarında gezinmek değil, hayata daha kararlı, daha net adım atmak olsun. Kararsızlık neden doğar? Çünkü zihnin doğası gereği eğer zihin kaynağından uzaklaşmış ise, yani bir unutma hali oynanıyor ve kendini sadece zihninde dönen düşüncelerden ibaret zannediyorsan, zihin savruk bir şekilde hareket edecektir. Bu zihnin kaynağından uzaklaşmış bir zihnin doğasıdır. Çünkü kaynağından uzaklaşan zihin odağını kaybeder. Keskinliğini ve berraklığını kaybeder. Sürekli olarak olasılıklar arasında gezinmek ister. Sürekli olarak geçmiş ve gelecek arasında mekik dokur. Bu aynı iki duvar arasında tüm gücünü sarf edene kadar bir o duvara bir bu duvara çarpan bir tenis topu gibidir. Zihin elbet gücü yetecek ve kendi merkezinde o sakinlikte kalacaktır. Tıpkı duvarlara çarpıp enerjisini tüketen o tenis topu gibi. Fakat bunun için bu kadar yıpranmaya da gerek yoktur. Yapılacak tek şey zihni kaynağına çekmektir. Zihin kaynağına nasıl çekilir? Kendinden yaratılan bu dünyanın gerçekliğine inanmayı bırakıp tek gerçek olan Tanrı'ya, kendi içindeki yüce bene yöneldiğinde olacaktır. Ve böylesine bir zihin odaklı ve kararlı olacaktır. Böyle bir zihinde artık olasılıklar arasında savrulma hali ortadan kalkar. Böylesi bir zihin korkuyla geçmiş ve gelecek arasında sürekli mekik dokumayı bırakır ve sadece şu ana gelir ve şu anı yaşar. Ve eğer sadece şu andaysan, senin için bir geçmiş yoksa ve bir gelecek yoksa karar vermek de zor olmayacaktır. Çünkü zihin sürekli olarak sana geçmişte elde ettiği bilgilere bakarak doğru karar vermen için seni geri tutacaktır. Aslında bu bir korku halidir. Bu bir tükenmişlik halidir. Bu bir kararsızlık halidir. Eğer bir geçmiş var ise o halde geçmişte elde ettiğin bilgileri tarayacak ve sürekli elde edilmiş o bilgilere göre doğru karar vermek zorunda hissedeceksindir kendini.
Oysaki geçmiş sadece geçmiştir ve bu hayatın içinde, bu oyunun içinde her şey sadece o ana özgü şekillenmektedir. Geçmişte doğru olan bir şey bugün yanlış olabilir ve bugün doğru olan bir şey geçmiş için yanlış olabilir. O halde aslında ortada bir doğru ve yanlış da yoktur. Sadece ana özgü şekillenmek vardır. Hayatın sonsuz devinimde sürekli değişkenlikle şekillenmesi vardır. Eğer bir geçmiş yoksa ve bir gelecek yoksa, ben bu kararı verdiğimde ve bu eyleme girdiğimde, bunu yaptığımda gelecekte neler olabilir olasılığı yok ise, yani zihnin geleceğe sıçramasına izin vermez isen, yine ortada sadece şu an kalır. Ve şu anda tüm kararsızlıklar buharlaşır. Zihin asla yeterli olduğunu düşünmeyecektir. Bir karar vermen söz konusu olduğunda ya da bir eyleme girmen söz konusu olduğunda sürekli olarak senin hala yeterli olmadığını söyleyecek, yeterli bilgi edinmediğini, yeterli donanımda olmadığını söyleyecektir. Böylesi bir yeterlilik, bilgiye dayalı bir yeterlilik, donanıma dayalı bir yeterlilik asla mümkün olmayacaktır. Çünkü zaten tüm yeterlilik senin sahip olduklarında, senin biriktirdiklerinde, yani senin elde ettiğin bu kişilikte, bu karakterde değildir. O ancak ve ancak sadece içindeki Tanrı'dadır. Kişilik ise sadece buna bir kabuktur. Kişilik bir donanım değildir. Kişilik ve sahip olunanlar senin gücün değildir. Senin gücün sadece içindeki o Tanrı'da mevcuttur ve o zaten her şeyi, o tüm kararların arkasında olandır. Tüm eylemlerin arkasında olandır. Her şeyin yapanı O'dur. Bugün burada gördüğün bu görüntü sadece bir görüntüden ibarettir. Yani seni tanımlamaya asla yetmeyecektir. Sahip oldukların ve sahip olduklarından yarattık, yarattığın bu karakter, bu kişilik bir illüzyondan ibarettir. Ve seni tanımlamaya asla yetmeyecektir. O halde attığın adımların sahibi de gördüğün bu görüntü ya da edindiğin bu kişilik değildir. Zihin değildir. Atılacak olan adım zaten atılacaktır. Çünkü o adımı atan, her şeyi birbirine sonsuz mükemmellikle örmüş olan senin içindeki Tanrı'nın kendisidir.
Tüm eylemlerin kaynağı O'dur. Tüm sözlerin kaynağı O'dur. Tüm olanın, tüm bitenin, tüm değişenin, tüm dönüşenin kaynağı O'dur. O halde her şeyin yapanı O ise, olan her şeyin olmasına sebep veren O ise, kararsızlık neden doğar? Çünkü kendini zihin zannetmekte ve bir şeyleri yapanın sen olduğunu zannetmektesindir. Oysa sen hiçbir şeyin yapanı değilsindir. Ama her şeyin yapılmasına izin veren ve senden ifade bulmasına izin verensindir. Sen olan bitenin ortaya çıkmasının sebebi değil, fakat tüm olan biten güzelliğin tanığısındır. Tüm ortaya çıkan kararların, tüm eylemlerin tanığısındır. Senin yapacağın şey kendini bu tanık haline köklemek ve her şeyin tanık olduğu bilgisini zihninde tutmaktır. Kendini yapan da konumlamayı bırakırsan, üzerinden büyük bir sorumluluk kalkar, korkular buharlaşır, gelecek buharlaşır, geçmiş buharlaşır. O halde sen sadece tanık olarak her şeyin gözlemleyeni ve izleyeni olduğunu hatırlarsın. Ve bu halde de kararsızlık kalmaz. Çünkü her neye karar verilecekse ve hangi eylemin içinde bulunulacaksa, senin içindeki Tanrı senin vasıtanla sen olarak harekete geçecek ve onu yapacaktır. Tanık olmak dediğimde, gözlemci olmak dediğimde bu pasif olmak, harekete geçmemek, karar vermemek, seçimde bulunmamak, sadece pasif bir halde gözlemlemek ve beklemek değildir. Aksine tanık olmak, pasif olmanın da ötesinde. Pasif olmak bile bir eylem iken, bu eylemin de dışına çıkıp hiçbir şeyin yapanının kendi olmadığının idrakinde olup ki her şeyi de kendi iç dünyası olarak gözlemlemektir. Ve kendi içindeki o rehberliğe izin vermek, o rehberliğe, Tanrı'ya da tanık olmaktır. Ve eğer kendini bu tanık halinde kökleyebilir isen, her şeyin kendiliğinden olduğunu ve tüm kararların senin içinden kolaylıkla ve huzurla doğduğunu fark edersin.
Tüm bu karmaşa silinecek ve ortada senin içindeki o dinginliğin saf berraklığı kalacaktır. Bu halde kendi içindeki canlılığı hissetmeye başlarsın. Bu halde karmaşa biter. Bu halde kararsızlık biter. Çünkü doğru ve yanlış biter. Geçmiş ve gelecek biter. Sadece saf mevcudiyetinle şu anda olur ve eyleme girenin tanığı olursun. Harekete geçenin tanığı olursun. Fikir üretenin ve ortaya çıkan fikrin tanığı olursun. Kişiden özgürleşir, özgür olursun, korkusuz olursun ve korkusuzca hayatın içine dalarsın ve daldığın hayatın senden ayrı olmadığını fark edersin. Çünkü artık sen hayatın içinde değil, hayat senin içindedir. Aslında olana uyanırsın. Yeni bir şeye açılmak değil, zaten olanın üstüne örttüğün bu kişi perdesini kaldırıp üstüne bu kişinin sırtına yüklediğin o gereksiz çantaların hepsini sirkeleyip atıp, kendi üzerindeki zincirleri kırıp hayatın kendisi olduğunu fark edersin. Artık kararsız kalacak hiçbir şey yoktur. Cesaretle senden ifade bulana izin vermek vardır. Senden ifade bulan, kendi içindeki o yüce bene izin vermen dileğiyle. Her şey kalbinin rehberliğine göre şekillensin ve kişi kabuğundan özgürleşmen dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Her şey kalbinizin isteklerine göre şekillensin. Sevgiyle.